Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem hafif hem de lezzetli fırında sebzeli köfte yemeği yaptım. Patates, havuç, biber, sıvı yağ ve baharatlarımı güzel bir harmanladıktan sonra fırın tepsime koyup fırında kızarttım arkadaşlar. Sizler bunu tavada da kızartabilirsiniz ama biraz ağır olduğu için ben tercih etmiyorum. Fırında daha hafif ve daha lezzetli oluyor. Bir yandan sebzelerim pişerken biz de köftemizi oluşturalım. Kıyma, galeta unu, sarımsak, yumurta, maydanoz, baharatları, soğan ve tuzunu ekleyip güzel bir karıştırdık arkadaşlar. Ne kadar iyi karıştırırsanız köfteniz o kadar daha lezzetli olur. Sarımsak, yumurta, maydanoz, soğan, soğanı ben robottan geçirip öyle içine koyuyorum arkadaşlar. Fırından çıkan sebzelerimizin üzerine ceviz büyüklüğüne yakın köftelerimizi oluşturalım arkadaşlar. Bunu daha da küçük veya daha da büyük yapabilirsiniz, tercihe bağlı. Yapmış olduğumuz bu köfteleri daha önce fırında kızarttığımız sebzelerimizin üzerine güzel bir şekilde dizelim. Ardından sosumuzu hazırlayalım. Sıvı yağ ve salçayı iyice kavuralım arkadaşlar. Kavurma işleminden sonra bir e, çay bardağı suyu da ekleyip altını kapatalım. İyice karıştırdıktan sonra sosumuzu sebzelerimizin üzerine güzel bir şekilde gezdirelim. Gezdirdikten sonra arkadaşlar fırınlayıp fırında pişirelim. İnanın böyle hem daha hafif ve daha lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin sizler de. Çok tadını çok beğeneceksiniz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.